Efendim 26 Haziran Azerbaycan Silahlı Kuvvetler Günü sebebiyle Bakü'de tören düzenlendi. Törende şehit çocuklarına çeşitli hediyeler takdim edildi.
Azerbaycan'da Silahlı Kuvvetler Günü dolayısıyla düzenlenen törene Türkiye'nin Bakü Büyükelçisi Doçent Doktor Cahit Bağcı, Bakü Gençlik ve Spor İl Müdürü Rafik Abbasov, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, milletvekilleri ve vatandaşlar katıldı.
Emanete sahip çık kuşkusuz son derece önemli, duygulu, beraberinde anlamlı bir tedbir. Bu çerçevede hanımlar aracılığıyla başlatılan programın, tedbirin gençlerimize kadar uzanması da bu yönüyle de kıymetli. Çocuklarımız hepimize emanet.
Törende ayrıca Gençliğe Yardım Fonu tarafından düzenlenen Emanete Sahip Çık etkinliğinde şehit çocukları için hazırlanan hediyeler dağıtıldı. Gençliğe Yardım Fonu Başkanı Ahmet Tecim, şehitlerin emanetlerine sahip çıkmanın önemine değindi.
Bizim toplum olarak nasıl ki devletimiz şehitlerimizin ailelerine, yavrularına sahip çıkarsa bizler de bu devletin insanları, millet olaraktan şehit ailelerimizin, yavrularımızın sürekli yanında olduğumuzu ifade etmemiz gerekiyor. Ona hasret edilmiş bir tedbir.